Bu videoda Dynamike'ı alacağız. Evet, böyle 13 karakterim var böyle. Eski hesabımda tam 40 karakterim vardı. Silmiştim. Bunu çünkü yeni bir tablet aldık. İkinci tabletim. Burada şey var, 7 seviye. Şöyle iki tane var. Neyse. Bugün Dynamike alacağız evet. Yani tek hesaplaşma yapmak. Dur, büyük bir açılışma yok. Şuradan tek. Evet arkadaşlar, buradan açıyoruz. Arkadaşlar 2 saattir başlamıyor. Aha, başladı.
Let's do this.
Evet arkadaşlar. Şu an aha Rosa gördüm orada sanki. Evet, Rosa. Allah, internet kasıyor. Ama arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum.